Tak. Birinci çizme. Tak. İkinci çizme. Tak. Üçüncü çizme. Baba. Tak. Dördüncü çizme. Ne oluyor? 5'te 5. 6'da 6. 7'de 7.
Peki size sorsam sizin antidepresanınız nedir?
Hanımefendi, ben deliyim.
Ah lan. Ya işte şunu yapma ya. Çok güzel gelmiştik buraya kadar. 8 oldu. Yandı. Yandı. 9, 10 demiştim. 10 oldu. 11. geliyor mu? 11 tane geçti. 15'te 11. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Amin. Uzatmaya gerek yok. Haydi bakalım. 2 beceri istiyorum.